Merhaba esnaf kardeşim. on üç on dokuz Eylül arası kutladığımız ahilik haftamız kutlu olsun. Nedir ahilik anlayışı? Ticaretin ahlaklı yapıldığı, herkesin kendi ve ailesinin iaşesini kazanabileceği, fazla gelen kazancın başkalarının kazancına terk edileceği, kimsenin kimsenin malında gözünün olmadığı, ticari erbabı ve insanlığı kardeş olarak kabul eden bir dünya düzenidir ahilik. Teorik olarak söylediğimizde kulağa çok hoş geliyor. Uygulanmaz diye düşünülebiliyor. Oysa ki Selçuklu ve Osmanlı döneminde ahilik anlayışı uygulandığında insanlık en mutlu ve refah dönemini yaşadı. Bugün millet olarak biz inancımızın gereği kutsal kitabımızı dahi bir köşeye kaldırıp sanki ölüler için indirilmiş anlayışıyla ölülere okur, kendi yaşamımıza tatbik etmez hale dönüştük. Elbette ki bu anlayışta olduğumuz sürece temelini inancımızdan alan ahilik anlayışını anlamak ve onu yaşamımıza tatbik etmenin mümkünü görünmüyor. Geldiğimiz bugün dünya yönetimi küresel baronların eline terk edildi. Kurdukları vahşi kapitalist sistemle kazan da nasıl kazanırsan kazan, kazancı kutsayan, insanı üretim ve kazanma aracına dönüştüren, bireyleş-, bireyleştiren bir anlayışla dünyayı yönetiyorlar. Ve biz nereye gidiyoruz diye sorgulamıyoruz, düşünmüyoruz. Önümüzdeki tablo maalesef çok vahim.
Türkiye'deki borçlu sayısı otuz dört milyon. yirmi üç milyon icra dosyası var. üç milyon iflas eden işletme var. otuz milyon kişinin kredi kartı borcu var. Şimdi küresel patronların yönettiği böyle bir dünyada siz ahiliğin temel düsturu olan ahdinde sözünde durmak, iyi huylu ve güzel ahlaklı olmak gibi ifadelerin ekonomik ve sosyal yaşamda yer bulmasını beklememiz hayalcilik olur. Bu küresel patronların kurduğu ve bireyleştiren ve çıkarcı ve çıkar üzerine kurulan ilişkiler sonucunda ki gelinen sosyal yaşam ekonomik tablodan çok farklı değil. Dünyada yedi yüz milyon açlık çeken insan var. üç milyar obez, yani fazla yemiş adam. Fazla tüketmiş ve bu da hasta statüsünde. Ülkemizdeki sosyal yaşama baktığımızda yirmi otuz yaş arası on üç milyon gencimiz var. Bunların altı yüz doksan bin tanesi evlenebilmiş. on iki milyon üç yüz on bin gencimiz evlenip yuva kuramamış. yirmi otuz yaş arasında. Son on yılda bir buçuk milyon çift boşanmış. İşsiz genç sayımız yüzde yirmi yedi. Sosyal tabloda burada. Tabii bunları tetikleyen birçok unsur var. Örneğin beş yüz elli bin fazla öğretmen var. Ve bunların hepsi atama bekliyor. Siz üniversite kuruyorsunuz. Ciddi devlet olarak bedeller ödüyoruz. Ama yetiştirdiğimiz öğretmenlere kadro veremiyoruz. Peki niye yetiştiriyoruz? İşte yüz elli bin ziraat mühendisi fazlalığının var olduğunu ve istihdam alanı bulunamadığı ifade ediliyor. Peki öbür taraftan geldiğimiz zaman Türkiye'de çok ciddi manada ara eleman ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Ve bütün bunların sonucunda bozulan ekonomik ve sosyal bir yapı söz konusu. Tabii Bu tabloları ve ahiliğin ruhunu ve esnafların çözümle alakalı konuları ortaya koyduğumuzda ve bunları savunduğumuzda, bunları ortaya koyduğumuz zaman sorun ve çözümleriyle beraber ortaya koyduğumuzda maalesef yönetimler tarafından hasım gibi görülüyoruz. Madde madde neler yapılmalı? Ahilik anlayışı doğrultusunda bu anlayışı güncelleyerek bugünkü ekonomik ve sosyal hayatın, yerleşimin ve işletmelerin, işletme açılmasının nasıl olduğunu, nasıl birlikte hareket edilebileceğini, üreticiler, üreticilerle olacak entegrasyonun ne şekilde olacağını, esnafın finans konusunda neler yaptığını ve yapılması gereken e, finans çözümlerinin şeklinin nasıl olduğu, kuralların neler olması gerektiği konusunda bunları madde madde ilgililere sunduk. Sunduğumuz ilgililerden sadece taltif aldık. Çok güzel, tebrik ederim vesaire gibi ama maalesef pratik uygulaması konusuyla alakalı bugüne kadar bir çözüm üretilmedi. Ve şunu söyleyeyim. Kendi aramızda konuşuyoruz, esnaf arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Her geçen gün bir önceki günü arıyoruz. Konuşuyoruz esnaf arkadaşlar. Diyoruz ki işte iki bin on yedi yılında işte ya çok iyiydi, işte şöyleydi. Emin olun bugün geldiğimiz iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi beş yılında diyeceğiz ki iki bin bir yıl, iki bin yirmi bir yılında biz çok daha iyiydik diyeceğiz. Neden? Çünkü dünya ve ülkemiz bu küresel patronların yönetimi altında. Bu düzen ekonomik ve sosyal olarak zayıf olanların ezildiği, variyetli ve köşe başındakilerin payın çok büyük bölümünü aldığı bir düzen. Bu sadece ülkemizle alakalı değil. Gelişmiş ülkeler yaptıkları sömürülerle belki orta ve alt sınıftaki e, insanlarına sundukları desteklerle bu işi götürüyorlar. Ama bir gün mutlaka Onlar da tıkanacak ve çözüm aranacak. Çözüm ortada. İnsanlığın kardeşliği. Ekonomik ve sosyal olarak insanlığın kardeşliği. Çünkü dünyada arz eksikliği yok. Sadece insanoğlu, işte o baronların kurduğu o ekonomik ve sosyal düzen nedeniyle bugün insanlık problem yaşıyor. Ülkemiz problem yaşıyor. Umuyoruz ki iki bin bir, iki bin yirmi bir yılında bu söylediklerimiz dikkate alınır. Ya ne diyorsun? Gel bir konuşalım. Hangi tatbikatı nasıl olacak? Ne şekliyle olacak desinler. Masa başında değil, esnaf ve esnaf temsilcileriyle bu konuyu çözüme kavuşturma çabası içerisinde olsunlar. Ve gelecekte dünyanın ve ülkemizin çok farklı olacağını, dünyaya bir model oluşturacağımıza inanıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.